Aile ve Gençlik Fonu ile yeni evleneceklere büyük kolaylık. Evlenecek gençler, Aile ve Gençlik Fonu sayesinde yüz elli bin Türk Lirası faizsiz krediye başvurabiliyor. Ayrıca otuzdan fazla firmadan indirimli alışveriş yapabiliyor. Kaynak, Anadolu Ajansı Aile ve Gençlik Fonu kapsamında hayata geçirilen Evlenecek Gençlerin Desteklenmesi projesiyle yedi bin doksan altı genç, otuzun üzerinde firmada kendilerine özel tanımlanan indirim kodunu E-Devlet üzerinden oluşturdu. Bu proje, aile müessesesinin desteklenmesi, güçlendirilmesi, gençlerin sosyal risklere karşı korunması ve gelişimlerine destek sağlanmasına yönelik olarak kurulan fon kapsamında yürütülüyor. Proje ile gençlere kırk sekiz ay vadeli, iki yıl geri ödemesiz, yüz elli bin lira tutarında faizsiz kredi desteği veriliyor. Ayrıca, çiftlere Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlükleri ve Sosyal Hizmet Merkezlerinde görevli uzmanlar tarafından evlilik öncesi ve sonrası eğitim hizmetleri de sunuluyor. Evlenecek gençlere sunulan destekler. Faizsiz kredi desteği. kırk sekiz ay vadeli, iki yıl geri ödemesiz, yüz elli bin lira tutarında kredi imkanı. Eğitim hizmetleri. Evlilik öncesi ve sonrası uzman desteği. İndirim fırsatları. otuzun üzerinde firmanın sunduğu, yüzde beşten yüzde otuz beşe varan oranlarda indirimler. İndirim kodları ve başvuru süreci. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın aile yılı dolayısıyla projenin seksen bir ilde yaygınlaştırılması müjdesinin ardından, Türkiye'nin dört bir yanından gençler projeye başvurdu. Proje kapsamında sunulan faizsiz kredi desteğine ek olarak, evlilik ve düğün hazırlıkları sürecinde alışverişlerde çeşitli indirimlerden yararlanabilmeleri için firmalarla işbirliği yapıldı. İndirimlerden yararlanmak isteyen yedi bin doksan altı genç, kendilerine özel tanımlanan indirim kodunu E-Devlet üzerinden oluşturdu. Yeni evlenecek çiftler bu destek sayesinde yuvalarını daha rahat kurabilme imkanına sahip oluyor. Kampanya hakkında detaylı bilgi. Çiftler, indirim kodunun nasıl oluşturulacağına ve kampanya hakkında detaylı bilgiye H T T P S iki nokta üst üste bölü bölü ailegencikfonu nokta aile nokta gov nokta tr bölü kampanyalar adresinden ulaşabiliyor.